Bugün size görmüş olduğunuz şeftali reçelinin yapılışını beraber yapacağız.
Üyemiz Ayşe Müjde Hanım istemişti.
Evet, üyemiz Ayşe Müjde hanımefendi Amerika'da doktorasını yapıyormuş ve bizim sitenin takipçilerindenmiş. Sormuştu bana. Ben de ona yazmak yerine bahçemizde şeftali ağacından hemen bir kiloya yakın şeftali kopardım ve adım adım işledik bunu. Şeftali reçeli haline getirdik. Şeftali olsun ama kabuğu soyulabilecek şeftalileri bir kilodan yapıyorum ben hemen. Sert e, ama olmuş şeftalileri kabuklarını soyuyorum.
Kabuklar ince ince soyuluyor galiba.
Evet. Reçel yaparken tatlı meyvelerin ölçüsünü birebir kullanın. bir kilo e, kayısıya bir kilo şeker. Ama ekşi olan e, meyvelerden yapacağınız reçellere de bire bir buçuk ölçü ideal ölçüdür. Şimdi böyle bir elma dilimi tabir ederiz. Üçe bölüyoruz. Şeftalilerimizi bu şekilde e, elma dilimi doğradık. Şimdi şekerliyorum. İki saat falan bu şekilde e, suyunu bırakması için e, şeftalileri şekerli halde bekletin. Eğer güneşe koyma imkanınız varsa güneşte bekletin. Şekerlemiş olduğumuz şeftalileri şimdi güneşte bekletirken e, tabii şeker olduğu için karınca geliyor. Karıncayı önlemek için büyük bir tepsinin içine su koyarsanız, tencereyi onun içinde bekletirseniz e, karıncadan da korunmuş olur.
Anneanne görmesin ha. Nasıl, güzel mi reçel?
Bir saat beklet, güneşte bekletmiş olduğumuz şeftaliler sulandı. Şimdi ocağa koyuyorum. Şeftalilerimiz ve şekerlerimiz kaynayana kadar ocakta kalacak. Taneli isterse bunu e, bu şekilde yapacak. Bir de bunun marmelatı yapılır.
Şimdi ne yapıyorsunuz?
Rendelererek. Ben keflerini alıyorum.
Almak önemli mi?
Tabii değilse reçeli bozulur. Reçelleri yaparken şuna dikkat etsin üyelerim. Kesin kes tahta kaşıkla karıştırsınlar. Metal yarım kaşık limon tuzu. Eğer limon tuzunuz yoksa bir limon suyunu sıkıp bu reçelinizin üstüne ilave edebilirsiniz. Yani toplam bunu ben on dakika kaynatmış oldum. Fazla kaynatmayın. Buradaki keflerini Efendim aşkım. Kahvaltısında çok sıcak. Nelerini mi alıyorum anneanneciğim?
Keplerini mi arıyorsun bebeğim?
Evet. Yani e, bozulmaması için bu reçelin üstündeki köpükler var ya anneanneciğim.
Girmesin diye su dolu bir kabın içine koyduk.
Tabii tabii su.
Kaç gün bekleyecek?
Nasıl tut? E, iki gün bekleteceğim. Bakar.
Tülbent örttük, öyle mi?
Evet, tülbent örterek toz gün e, şey girmesin.
Tülbent ne için? Tozlardan mı? Evet.
Akşamları mutlaka içeriye alın. Hava durumu hiç belli olmaz. Ben bahçede yaptığım için yağmur da yağabilir. Tam kıvamına geldi. Şimdi kavanoza koyuyorum. Çok afiyet olsun, sağlık içinde yiyin.